Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Erkan Meriç'ten Savaşçi dizisinin setinden çok güzel ve eğlenceli görüntüleri geldi. O görüntüleri de ben de sizler için derledim. Kendisi Savaşçi dizisinde çok güzel performans gösteriyor. Herkes tarafından çok seviliyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.